Buradan Bilecik'e doğru girelim bakalım. Şimdi ben kamerayı kapatmayayım. Neden derseniz normal şartlarda artık Bilecik'in içini görmüyorsunuz Antalya'ya, Eskişehir'e, Ankara'ya bu yoldan giderken. Ben Bilecik organizeye gireceğim için Bilecik'in içinden çıkacağım. Siz de benimle beraber bari yolu görmüş olun. Bilecik'in içini görmüş olun. Bilecik'e herkesin yolu düşmüyor. Yolu düşmeyen arkadaşlar da bir Bilecik içinden geçelim. Zaten Bilecik şöyle bir ana bir caddedir. Geçelim beraber görelim. Hız sınırı 60'a düşürülmüş. %10'umuz var, 66 kilometre. Şöyle ben 65'e çıkartayım. 65'te gidelim. Ceza yemeden. Şimdi burası eski istasyon mahallesi derlerdi buraya. Aşağıya buradan yukarı doğru rampa çıkacağız. Orası da istasyon rampasıydı. Bu eski İstanbul-Antalya yolu. Adapazarı Antalya yolu, öyle diyeyim size. Şimdi buradan sonra çıkış başlayacağız. Şöyle yavaşlayalım. Ben de buraya gelmeli bayağı oldu. Yani bayağı bir zaman var. Evet, istasyon mahallesi. Bilecik'in içi de şimdi bayağı kalabalıktır ya. Burası da meşhur istasyon rampası. Çıkınca anlayacaksınız. Sonra Bilecik'in içi eskiden ana bir caddeydi. Hatta bu rampayı çıktığınızda rampanın başında ışıklar vardı. Dururduk. Benim Ford'da tüplü egzoz vardı. Rampada tabi sebze arabaları hepsi gece dizilmiş kamyonlar. Bayağı kamyon vardı bu yolda. Bir kalkardık. 2 takviye, 2 düz, 3 takviye, 3 düz. Yapıştır Allah yapıştır. Baba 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 Bilecik'in içini yıkardık.
Tabi evlerin içinden, hani caddenin içinden geçtiği için de yol o evlerin içinde yankı yapar, inlerdi. Allah yani oradaki oturanların hakları helal etsinler. Hani o zamanlar hakikaten sıkıntıydı burada. Bütün gece kamyon geçiyor, düşünemiyor musun? Yatamazlar, uyuyamazlar yani. Ama o zaman gençlik var tabii, biz de cahillik, dediğim gibi temin anlatıyorum. Veriyoruz ayarı baba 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 baba. Ama o zaman tabii bir ana cadde, Bilecik o zaman küçük, ilçe gibi. Şimdi Bilecik büyüdü. Ama içi gene tahminim gene aynıdır. Bir içini beraber geçelim bakalım, görün. Bilecik Osmanlı'nın eski başkentlerinden. Tabii. Tarihi bir şehir. Ama tabii sapa kaldığı için mi nedir fazla gelişememiş. Şimdi burayı da dönünce hep beraber bir göreceğiz bakalım. Şöyle bir sağa bir sol daha yapacağız. Sonra bir sol daha galiba. Sonra tam böyle keskin bir sağ yaparak Bilecik'in içini rampa olarak çıkacağız. Bilecik'in içi hep rampadır bu arada. Bunu unutmayın. Zaten rampaya çıkıp düze geldiğinizde, bu arada meşhur Bilecik Jandarma Er Eğitim Alayı var. Meşhur. Onun da önünden geçeceğiz. Bilecik hep rampadır. Zaten tepeye geldiğinizde organize sanayi, tepeye indiğinizde de Gülümbe. Meşhur Gülümbe. Safi çimentoyu geçmeyelim. Bunu geçmek için sürati açacağız. Bu sefer ceza yeriz. Biz en iyisi şöyle ağırdan ağırdan gidelim. Hep siz de görmüş olun. Kamyon gelmesin önümüze. Evet. Meşhur Bilecik. Burada ne varmış? He, mezarlık burada. Bilecik Kent Mezarlığı, şehir mezarlığı diyor. Daha da çarşı içine girecek yol. Eskiden çarşının içinden geçiyordu. Değiştirmedilerse bakalım. Dediğim gibi bunu anca Bilecik'e yolunuz düştüğünde görüyorsunuz. Onun için videoyu kapatmıyorum. İyi de oldu. Her zaman da benim de yolum düşmüyor. Bari uzun zamandır gelmeyen veya Bilecik'e hiç gelmeyen Bilecik'in içini görmüş olacak. Tahmin ediyorum öyle çok kişi de paylaşmamıştır.
Hiç olmazsa hep beraber görmüş oluruz. Evet, burada sağa doğru o keskin viraj dediğimi hatırlıyorum hala. Şöyle sağa doğru dönüyoruz. Tabi genişletilmiş, eskiden keskindi burası. Evet, şimdi Bilecik'in içine doğru giriyoruz. Sağlı solu cadde olması lazım. Şehrin içi. Aynen de öyle. Hala öyle, değişmemiş vallahi. Bir bölünmüş yol yapılmış. Eskiden öyle miydi? Galiba eskiden de bölünmüştü, evet. Yanlış hatırlamıyorsam. Bilecik'in içindeyiz kamyonla. İnşallah kamyon yasağı yoktur ama hiçbir kamyon yasağı tabelası da görmedim. Gerçi çimentocu da gidiyor. Yasak yoktur diye tahmin ediyorum. Bir bap yapalım. Şöyle geldik. Ağır vasıta giremez. Ha, sağ tarafa giremez ağır vasıta. Anladım. Ben de sağ tarafa girmeyeceğim zaten. İçinden geçip devam edeceğim. Evet, Bilecik hala eskisi gibi arkadaşlar. Ana bir cadde içinden geçiyor. Burada da arkadaş manevra yapıyor. Kaldık. Tır yanaştırıyor. Tabii zor onun işi de. Buraya tır yanaştırmak da zor. Burada YDS var, hem de kameralı. Şöyle solda duralım ama kameranın önünde durmayalım bari. Şöyle duralım, bizi çekmesin. Şimdi gelir soldan gidiyoruz diye ceza yapıştırırlar bize. Bilecik'in içinde görmüş oldunuz. <laughs> Bu iyi oldu vallahi. Ama uzun yandı ya. Altı üstü Bilecik kaç araba geçecek ya? Kameranın tam altındayım. Daha beni görmüyor. 5 dakika ışık mı olur arkadaş ya? Geç kaldık, malzemeyi vereceğiz hadi. Yetişemeyeceğiz be. Heh. Nihayet. İstanbul'da böyle yanmıyor. Şişli'de git 5 dakika ışık yok ya. Otobüsçü amca hiç vallahi oraya seni sokamam şimdi. Benden uğraşma.
Vallahi Bilecik de cıvıl cıvıl içi. İnsanlar sokaklarda. Ya eskiden burayı geçerdik gece, düşünebiliyor musunuz? Bu evlerde uyuyanlar nasıl uyuyordu? Bütün gece burada kamyon yağıyor. Sadece benim arabam için demiyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? Binlerce kamyon, otobüs bu yoldan geçiyor. Şehrin içinden. Gece sabaha kadar. Askeriye solda olacak galiba. Neydi? Bilecik Jandarma Era Eğitim Alayı mıydı? Öyle bir şeydi ya. Ve buranın eğitimi de oldukça zordur. Bayağı da meşhurdu yani. Şu sol taraf mı? Askeri lojmanlar orada olduğuna göre evet öyle olması lazım. Bayağı değişmiş ya. Adama bak, bir minibüs karton toplamış. Bilecik'te bir minibüs karton çıkıyor mu Allah aşkına? Evet, sol taraf askeriye. Meşhur 9. muydu? Öyle bir şey yazardı. Dur bakalım ne yazıyor ya. Bilecik Jandarma Eğitim Komutanlığı. Evet, 9. 9. alay mıydı? Öyle bir şeydi eskiden sanki adı ama. Neyse. Her taraf kamera, her taraf şey Bilecik'in içinde ya. EDS. Bakın burada ortalama hız tespiti 778 metre koymuşlar. İleride herhalde o 778 metreyi ölçüyor. Ne diyor? Kamyon 60. Yani diyor ki 66'yı geçerse yapıştır. Bir kilometre bile değil. Yani buraya bu 778 metrelik EDS'yi koymanın anlamı ne acaba? Ben onu anlamadım ya. Şimdi böyle devam ediyoruz. Bakın dediğim gibi şu karşıya çıktığımızda tepeye vardığımızda sol tarafta Bilecik'in üniversite, sağ tarafta Bilecik Organize. Böylelikle Bilecik'i size göstermiş oldum. 60'ı geçmeyelim aman dalıp da. Vallahi yapıştırdılar.
Ya bir soluna bak da çık ya. Adamlar minibüse bak ya. Metalik bordo. Vay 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 vay, J9'a bak. Etiket faça. Faça diyorlardı değil mi eskiden? Faça faça. Şimdi ışık yani. Tam da rampanın ortasında ışık yani. Ne var burada da ışık, ben anlamadım ki. Şurada aşağıda yaya geçidi vardı. Orada ışık yok. Buraya ışık koymuşlar. Bu arada kamyoncunun en sevmediği şey rampada durmak arkadaşlar. Rampada durmak arabayı öldürüyor. Onun için sevmiyoruz. Yani kamyoncuların en uyuz olduğu şey rampada durmak. He, Bilecik polis eviymiş ondan. Tamam, giriş çıkış olabilir. Onun için ışık koymuşlar. 60-60 tahtidi bitti. Şimdi doğru organizeye. Evet arkadaşlar, Bilecik'i beraber geçtik. Bana eşlik ettiğiniz için sağ olun. Ben de size Bilecik'i göstermiş oldum. Göremeyenler, buradan yolu düşmeyenler, geçmeyenler için değişiklik oldu. Şimdi ben burada videoya biraz ara veriyorum. Buranın malzemesini verip sonra yine görüşürüz.